Evet sevgili kardeşlerim, sizlerle beraber geldik Büyük Selçuklu Devleti'ne. Sevgili kardeşlerim, Büyük Selçuklu Devleti önemli. Selçuk Bey, Arslan Yabgu, Tuğrul ve Çağrı Beyler, Alparslan Melikşah, Sultan Sencer gibi çok önemli isimlerden ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Büyük Selçuklu Devleti dediğimiz bu devletimiz kardeşlerim Selçuk Bey tarafından Cent şehrinde kurulmuştur. Aral Gölü'nün hemen yanında bulunan Cent şehrine Kınık boyunu getiren Selçuk Bey buraya yerleşmiş ve burada İslamiyet'i kabul edip kardeşlerim devletin temellerini yavaş yavaş atıvermiştir. Tabii ki özellikle Selçuk Bey'in ölümünden sonra kardeşlerim Arslan Yabgu adında bir adam geçmiştir. Bu bölgede Samanoğullarının sınır koruyuculuğunu yaparlarken kardeşlerim dikkat çekilmişler ve Kınık boyu ileride bize zarar verir korkusunu Karahanlı ve Gaznelilerin içine salıvermişlerdir. Karahanlı ve Gazneliler de ne yapacaklarını şaşırmışlar tabii. Ne yapsak ne etsek yılanın başını küçükken ezmek lazım. Bu boy ileride bize zarar verecek diyerek Maveraun Nehir görüşmelerini gerçekleştirmişlerdir. Maveraun Nehir kardeşlerim görüşmeleri önemli. Maveraun Nehir görüşmelerinde Karahanlı ve Gazneliler bir araya geliyorlar ve Kınık boyu Oğuzların kardeşlerim ortadan kaldırılma planını yapıyorlar. Özellikle kardeşlerim Kınık boyu Oğuz boyunu ortadan kaldırma planı. Maveraun Nehir görüşmeleri olarak geçiyor. Karahanlı ve Gazneliler bir araya gelip görüşmüşler. Gazneliler demişler ki bize bırakın, siz gidin evinizde dinlenin demişler Karahanlılara. Ve Gazneliler hain bir plan içerisine düşmüşler. O planda Arslan Yabgu'yu tutuklayıp öldürmek varmış. Sevgili kardeşlerim, Arslan Yabgu'ya bir mektup göndermiş Gazneli hükümdarı. Oradan oraya koşturup duruyorsun. Hiç yorulmak bilmez misin be adam? Gel sana beş yıldızlı otellerimden birinde bir suite oda ayarladım. Jacuzzi'si bile var. Gel bir tatil yaptırayım sana diyerek davet etmiş. Vay! <laughs> Arslan Yabgu da kardeşlerim buna inanmış. Hemen böyle valizini hazırlamış. Valizine parmak arası terliğini koymuş, havlusunu koymuş, mayosunu koymuş. Ardından da kardeşlerim atına binmiş, tıgıdık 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 Gazne şehrine gelmiş. Tam böyle otele girecekken Gazneli devleti ordusu askerleri bir anda Arslan Yabgu ve askerlerinin çember içerisine alıp onu tutuklayıvermişler. Tutuklayıp Kalincar kalesine atmışlar. Kalincar kalesine hapsetmişler. Zindana tıkmışlar. Zindanda bir ömür geçirmiş bu adam.
Sevgili kardeşlerim, Arslan Yabgu, onun Kalincar Kalesi'nde öldürülmesiyle Oğuzların Kınık boyunun dağılacağını düşünen Gazneliler yanlış düşünmüşler. Çünkü Tuğrul ve Çağrı Beyler geçiyor ve burada Yabgulular meselesi denilen bir mesele ortaya çıkıyor. Sevgili kardeşlerim, Arslan Yabgu'dan sonra Arslan Yabgu'nun çocuklarından biri değil de Mikailoğullarından Tuğrul ve Çağrı Bey'in tahta çıkması Yabgulular meselesi denilen bir meseleyi ortaya çıkartacak ve Büyük Selçuklu Devleti'nin sonuna kadar bu mesele ne yapacak? Gidecek. Özellikle Tuğrul ve Çağrı Beyler tahta çıktılar. Mikailoğullarından Tuğrul ve Çağrı Beyler tahta çıkınca Arslan Yabgu'nun çocukları buna tepki gösterse de kardeşlerim hiçbir şey değişmeyecek. Tuğrul ve Çağrı Beyler devletin kademesinde yer alacaklar. Amcamız Arslan Bey'e kim yaptı bunu diyerek kapı kapı dolaşıp iz sürecekler. Sonra Karanların kapısını çalıp onların yakasına yapışıp ulan kim yaptı amcamıza deyince Karanlar korkudan vallahi biz yapmadık, bak üst kat komşumuz Gazneliler yaptı deyip Gaznelileri ele verecekler. Ardından Gaznelilere kardeşlerim yürüyecek Tuğrul ve Çağrı Beyler. Nesa'da ilk darbeyi vuracaklar Gaznelilere. Gazneliler Nesa Savaşı'nı kaybetmiş ve geriye çekilmişler. Sonra Serah'ta ikinci darbeyi vuracaklar Gaznelilere. Serah'ta da darbe yiyen Gazneliler iyice Gazne şehrine doğru gerileyivermiş. Ve son öldürücü darbe Dandanakan Savaşı ile birlikte gelmiş. Tuğrul ve Çağrı Beylerin ordusu özellikle kardeşlerim Nesa'da bir darbe, Serah'ta ikinci darbe ve üçüncü darbeyi nerede vuracaklar? Dandanakan Savaşı'nda. Artık iyice yıpranmış Gazneli ordusu. Gazneli ordusu önlerine filleri koymuşlar, fillerin arkasına saklanmışlar. Acaba Selçuklular bize ne yapacak diye kara kara düşünürlerken Tuğrul ve Çağrı Bey'in askerleri yerle bir etmiş Gazneli ordusunu. Kardeşlerim fillerin hortumlarından tutup sağa sola fırlatmış ve Selçuklu ordusuna iyi bir tokat, şey Gazneli ordusuna iyi bir tokatla kardeşlerim cevap vermişlerdir. Özellikle Tuğrul ve Çağrı Bey'in ordusu savaşı kazanacak. bin kırk Dandanakan Savaşı'nı kazanacak. Dandanakan bölgesine hakim olacak. Merv bölgesine hakim olacak. Horasan'a hakim olacak. Nişabur'a hakim olacak ve özellikle Gaznelileri yıkılış sürecine sürükleyecek. Tabi Gaznelileri Büyük Selçuklular yıkmıyor. Afgan yerlileri olan Gurlular tarafından ne yapılacak Gazneliler? Yıkılıp gidecek.
Tuğrul ve Çağrı Beyler kardeşlerim Horasan topraklarını ele geçirince devletlerini de kuracaklar. Tamam, Selçuk Bey tohumları attı ama devleti kardeşlerim tam bağımsızlığına kavuşturan Tuğrul ve Çağrı Beyler oldu. Tuğrul Bey Nişabur'da adına kardeşlerim hutbe okutup bir de medrese açacak. Nişabur Medresesi diyorlar. Tuğrul Bey kardeşlerim Nişabur'da adına hutbe okutuyor ve bir de medreseyi ne yapıyor? Kuruveriyor. Tuğrul Bey kardeşlerim özellikle devletin kurucusu. Tabi askeri kanatta da, daha doğrusu devletin hükümdarı, askeri kanatta da abisi Çağrı Bey yer alıyor. Horasan aslanıdır Çağrı Bey. Kendisi kardeşlerim Merv şehrinde obada yaşarken kardeşi Tuğrul Bey özellikle kardeşlerim saraylarda tahtta oturuyor. Aynı zamanda durmuyorlar tabii ki, oradan oraya seferler düzenliyorlar ve bir gün kardeşlerim Tuğrul Bey kardeşi abisi bakın Çağrı Bey'i ziyaret ediyor. Abisine diyor ki abi bu topraklar bize yetmiyor, yani yeni yeni yerler keşfetmemiz lazım diyor. E biliyorsun ki benim erkek evladım yok. Sende ise altı tane erkek evlat var. Onları şöyle bir seferlere göndersek de keşif yapsalar da bir güzel topraklarımızı genişletsek diyor. Bunun üzerine Çağrı Bey de tabii ki kardeşim ben çocuklara söylerim seferlere başlarlar diyor. Anadolu'ya ilk Türk akınları kardeşlerim Selçuklu'da Çağrı Bey tarafından yapılacak. Vaspuragan seferleri deniliyor buna. Keşif seferleri adı veriliyor ve Çağrı Bey tarafından kardeşlerim Anadolu'ya ilk Türk akınları yapılıyor. Tabi bu akınlar sırasında özellikle Bizans'la Büyük Zap suyunda ilk defa Selçuklu ordusu karşı karşıya geliyor. Çağrı Bey'in çocuklarından biri burada şehit oluyor. Diğer kardeşleri o şehit olan kardeşlerini alıp kardeşlerim kefenleyip babalarının önüne koyuyorlar. Amcalarının önüne koyuyorlar. Musalla taşına koyuyorlar ve yemin ediyorlar onun başında. İntikamını ne yapacağız? Alacağız diye. Bak deliye dönmüşler resmen. Tabii ki kardeşlerim özellikle intikam almak için harekete geçilecek. Ama şunu unutma. Nişabur'u gördün mü? Merv'i gördün mü? Rey'i gördün mü? İsfahan'ı, Bağdat'ı gördün mü? Büyük Selçuklu Devleti demeyi unutma. Buralar Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli noktaları. Hani Semerkant'ı gördün mü? Kaşgar'ı gördün mü? Kardeşlerim özellikle ne diyordun? Karahanlı Devleti diyordun değil mi? Buhara'yı gördün mü? Balasagun'u gördün mü? Karahanlı diyordun.
Afganistan, Hindistan'ı gördün mü? Bak o zaman da Gazneli Devleti diyorsun. Afganistan, Hindistan, Gazneli ve Nişabur, Merv, Rey, Isfahan, Bağdat'ı gördün mü de ne diyorsun? Hemen kardeşlerim Büyük Selçuklu Devleti diyorsun. Sevgili kardeşlerim, intikam almak için ordular hazırlandı. Anadolu'ya doğru harekete geçildi. Özellikle İbrahim Yınal ve Kutalmış komutasındaki Selçuklu ordusu hızlı bir biçimde ilerlemeye başlamıştı. Kardeşlerim, Anadolu'da Bizans vardı o dönemde. <coughs> Bizans kara kara düşünüyordu. Acaba ne yapacağım diye. Hem içeride taht kavgalarıyla uğraşırken hem tekfurlarıyla kardeşlerim mücadele verirken bir de Türkler çıkmıştı başına. Kardeşlerim hemen Gürcü kralı Liparit'e haber gönderdi. Bizans İmparatoru Gürcü kralı Liparit'e dedi ki, Liparit, beni yorma, ben sana asker göndereyim. Sen o askerleri kendi askerlerinde birleştir ve Türklerin Anadolu'ya girmesine sakın müsaade etme. Bunun üzerine Liparit de Bizans'tan gelen askerleri kendi askerleriyle kaynaştırdı ve Pasinler Ovası'nda Türkleri beklemeye başladı. İbrahim Yınal ve Kutalmış komutasındaki Selçuklu ordusu kardeşlerim Pasinler Savaşı'nı gerçekleştirdi. Pasinler Savaşı'nda Liparit kardeşlerim esir alındı ve Bizans hükümdarı kralı bunu duyduğunda Liparit'i kurtarmak için bir elçi gönderdi. Elçi Tuğrul Bey'in karşısına çıktı ve Tuğrul Bey kardeşlerim dedi ki tek bir şartla Liparit'i serbest bırakırım. O şartımda İstanbul'da bulunan Arap Camii'nde Emevilerin zoruyla Bizans'ın yaptığı Karaköy'de bir cami var. Orası Arap Camii olarak geçiyor. Arap Camii'nde adıma hutbe okutulacak, halife adına hutbe okutulacak ve özellikle dedi kardeşlerim gönderdiğim yayım, okum caminin minberine asılacak dedi. Pasinler Savaşı sonrası bu yaşanan. Pasinler Savaşı, Anadolu'nun kapısını araladığımız mücadele, Liparit'i Gürcü kralını esir aldığımız mücadele, Bizans İmparatoru çok sevdiği yakın arkadaşı Liparit'i kurtarmak için bak bize bir elçi gönderiyor. Ne istiyorsunuz? Tuğrul Bey de diyor ki isteğimiz tektir. Arap Camii'nde hem halife adına hem benim adıma hutbeler okunsun, ok ve yayın minbere ne yapsın? Asılsın diyor. Nerede o Arap Camii bugün? İstanbul Karaköy'de. Ne zaman yapılmış? Emeviler İstanbul'u kuşattığında Bizans sıkışmış, Emevilerle masaya oturmuş.
Emeviler de anlaşmada demiş ki İstanbul'da bir cami yapılsın, bir Müslüman mahallesi oluşturulsun. İşte Karaköy'deki Arap Camii ta o dönemde yapılmış. üç yüz yıl sonra Tuğrul Bey o camiyi biliyor. Oradaki Müslümanları biliyor. Halifenin kim olduğunu, hükümdarın kim olduğunu o Müslümanlar da duysunlar ve görsünler istiyor. Sevgili kardeşlerim, anlaşma sağlandı, Liparit serbest bırakıldı. Tabii Türkler yavaş yavaş Anadolu'nun kıyısına doğru yerleşmeye başladılar. E, Tuğrul ve Çağrı Beyler de yorulmuşlardı artık değil mi? Bak, Nesa, Sera, Dandanakan derken kardeşlerim, ardından Pasinler Savaşı. Dediler ki dinlenelim. Tuğrul Bey tam çadırına çekildi. Şöyle basın başını yastığa koyup dinlenecekken bir anda kardeşlerim cep telefonuna bir mesaj geldi. Açtı ki help me, help me diye haykırıyordu o mesaj. Ah o halife yok mu halife? Yine Şii Büveyhoğullarının eline esir düşmüş. Yine Şii Büveyhoğullarının eline esir düşen halifeyi kurtarmak Türklere düşmüş. Gazneli Mahmut nasıl gitti kurtardı? Tuğrul Bey de diyor ki gidip de kurtarayım. Sevgili kardeşlerim, Tuğrul Bey'e mesaj geldi. Tuğrul Bey hemen orduyu hazırladı ve Bağdat seferine çıktı. Bağdat seferi deyip geçme. Kardeşlerim, halife Şii Büveyhoğullarının eline düşmüştü yine. Yine yıkık dökük bir tuğla fabrikasına götürüp bir sandalyeye bağlayıp hortumla ıslatıp o hortumla döverek işkence yapıyorlardı halifeye. Halife de ne yapsın? Kardeşlerim baygın düşmüştü iyice. Onu dövenler dışarıya çıktığında halife yine cep telefonunu çıkarıp ilk önce Gazneli Mahmut'u arasa da. Gazneli Mahmut'u aramış ilk önce. Operatör aradığınız kişi şu anda kapsama alanı dışında deyince hemen Tuğrul Bey'e telefonu yönlendirmiş ve Tuğrul Bey'den yardım istemiş. Tuğrul Bey de Bağdat seferine çıkmış, halifeyi Şii Büveyhoğulları'nın elinden kurtarıvermiş. Vay kardeşlerim, halifeyi Şii Büveyhoğulları'nın elinden kurtarıveriyor. Özellikle halife Kayım bi Emrullah sandalyeden çözüldüğü gibi Tuğrul Bey'i karşısında görüyor. Tuğrul Bey'e doğru şöyle kollarını açıyor ve doğunun ve batının sultanısın. Rüknet dini, rüknet devle, devletin de dininde direği sensin deyip sarılmak istiyor. Bak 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 halifeye bak. Gazneli Mahmut'a sultan dedi ya, Tuğrul Bey'e de doğunun batının sultanı, rüknet dini, rüknet devlet, devletin dinin direği sensin diyor. Sevgili kardeşlerim, Tuğrul Bey halifeyi durduruyor. Dur bakalım halife efendi diyor. Hele bir dur bakalım diyor ya. Senden isteğim var diyor. Ben hükümdar olarak din işlerine karışmam. Sen de halife olarak siyasi işlere karışmayacaksın.
Yarın bir gün siyasete burnunu sokarsan o güzelin burnunu senin kopartırım diyor. Bak bak, halifenin siyasi yetkilerini elinden Tuğrul Bey alıyor. Eski bir Türk geleneğini uyguluyor. Halifenin siyasi apoletini söküp almış, halifenin havası bir anda fıs diye inmiş, halifenin böyle açılmış kolları kanatları kırılmış kardeşlerim, bir anda yere düşüvermiş. Halife ne yapacağını şaşırmış tabii. Şöyle bir durmuş, demiş ki bir biskrem versem olmaz mı? <laughs> Kardeşlerim Tuğrul Bey de olmaz demiş tabii. Halife demiş ki kızı versem, <laughs> bak kızım <laughs> deyince kıza bakmış şöyle Tuğrul Bey. <laughs> Olur <laughs> diyerek kardeşlerim halifenin kızıyla evlenmiş. Ama halifenin yetkilerini ona ne yapmamış? Geri vermemiş. Ah bu Tuğrul ve Çağrı Beyler yok mu? Bak çok önemli bu. Sevgili kardeşlerim, Selçuk Bey ile Kınık boyunu Cent şehrine yerleştirip İslamiyet'i kabul ettirdik. Daha sonra Samanoğulları'nın sınır koruyuculuğunu yaparken maalesef Karahanlı Gazneli Samanoğulları topraklarına çökmüş. Selçuk Bey hayatını kaybetmiş. Arslan Yapgu, Yapgulu, Arslan Yapgu geçmiş. Ardından Arslan Yapgu'yu da kardeşlerim Gazneli ve Karahanlı Maveraun Nehir görüşmeleriyle hazırladıkları pusuya düşürmüşler. Arslan Yapgu'yu Kalincar Kalesi'nde öldürmüşler. Mikailoğullarından Tuğrul ve Çağrı Beyler bu sefer başa geçmiş ve tarihte, Selçuklu tarihinde Yapgulular meselesi denilen bir mesele ortaya çıkmış. Sevgili kardeşlerim, daha sonra da Tuğrul ve Çağrı Beyler harekete geçmişler. Arslan Yapgu'nun intikamını Dandanakan Savaşı'nda almışlar. Büyük Selçuklu Devleti'nin resmen kurulduğu savaş Dandanakan, Gazneli Devleti'nin yıkılış sürecine sürüklendiği savaş Dandanakan. Tuğrul Bey Nişabur'da adına hutbe okutup ilk medreselerini de Nişabur'da açıvermiş. Ya Selçuklu'nun ilk medresesi Nişabur medresesidir. O da Nişabur'da açılmış Tuğrul Bey döneminde. Ardından da kardeşlerim Tuğrul Bey sınırlarını hafif genişletmiş. Daha da genişletmek için abisi Çağrı Bey'den yardım isteyince Vaspuragan keşif seferleri başlamış. Tabi Bizans'ta ilk karşılaşma Büyük Zapsuyu civarında yaşanmış. Orada Çağrı Bey'in evladı ölmüş. Çağrı Bey'in evladı öldürülünce, şehit düşünce bunlar da sinirlenip Anadolu'ya doğru koca bir orduyu kaldırıvermişler. Gürcü Kralı Liparit ve Bizans İmparatoru'nun gönderdiği birlikler kardeşlerim Türkleri durdurmak istese de ağır kayıplar vermişler. Ve Türkler Pasinler Savaşı'yla Anadolu'nun kapılarını aralamış, Pasinler Savaşı'yla kapıyı aralayıp kardeşlerim önünde beklemeye başlamışlar.
Özellikle Liparit'i esir almışlar. Tuğrul Bey de Liparit'i kendinden isteyen Bizans İmparatoruna İstanbul'da adıma hutbe okutacaksın demiş. Ardından da Bağdat seferiyle Şii Büveyhoğulları'nın elinden halifeyi kurtarıvermişler. Vay, çok güçlüler adamlar. Şii Büveyhoğulları'nın elinden halifeyi kurtarınca da halife doğunun batının sultanı, devletin dinin direği sensin dese de Tuğrul Bey dur bakalım orada, sen din işleriyle ben siyasetten sorumluyum. Sen asla siyasete burnunu sokamazsın diyerek halifenin siyasi yetkilerini elinden almış. Halife çok üzgün, halife bitik. O yüzden zaten halife Büyük Selçuklu'nun kuyusunu kazmak için ne yapacak? Çalışmalarda bulunacak. Evet, Tuğrul ve Çağrı Beyler, kardeşlerim, önemli adamlar bunlar. Sonra da zaten ölüp gidecekler. Bu dünyadan göç edecekler. Çağrı Bey ölecek, Tuğrul Bey ölecek ve veliaht kim gelecek kardeşlerim? Sultan Alparslan gelecek. Hadi bakalım Alparslan'la güzel bir yolculuğa dilerseniz kardeşlerim diğer videomuzda ne yapalım? Geçelim. Diğer videoya gidiyoruz. Alparslan'la bir yolculuğa çıkalım sizlerle.